Görüşülmekte olan dört yüz yetmiş sekiz sıra sayılı bazı kanun ve kanun hükmünde kararnamelerde değişiklik yapılmasına dair kanun teklifinin on dokuzuncu maddesi üzerine Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına söz almış bulunuyorum. Yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum. Evet, gecenin bu vaktinde bir torba yasası görüşüyoruz. Ben şunu ifade etmek istiyorum. Mısır'da yapılan darbe girişimini, darbeyi şiddetle kınıyoruz. Milletin iradesiyle gelen, milletin iradesiyle gider. Bir yönetimi, bir yönetimi beğenmeyebilirsiniz. Onunla demokratik kurallar içerisinde, hukuk kurallar içerisinde mücadele edersiniz ve sandıkta sonucu alırsınız. Buna katılmamak mümkün değil. Ama bunu iktidar partisinin yöneticileri, milletvekilleri defalarca dile getirmesine rağmen kendilerine geldiği zaman demokrasiyi işleten anlayış ne yazık ki başkalarının iradesini irade olarak görmedikleri zaman bu demokrasi değildir. Ben şimdi size soruyorum, Adana'da üç buçuk yıldır görevinin başında olmayan Aytaç Durak kimin iradesiyle geldi? O oradaki Adana'nın halkını siz irade olarak görmüyor musunuz? Sizin zamanınızda beş yıl belediye başkanlığı yapan, beş yıl, bir saniye arkadaşlar, bir saniye, bir saniye. Sizin döneminizde beş yıl belediye başkanı yaparken dünyanın en namuslu adamı olacak ama Milliyetçi Hareket Partisi'nden seçildikten beş ay sonra görevden alacaksınız. Adana halkının iradesini irade yerine koymayan, kendine geldiği zaman milletin iradesinden bahsetmesi yalancı demokratlıktır. Eğer demokrasiye inanıyorsanız herkese eşit şekilde mesafeli davranmalısınız. Bugün burada yapmak istediğiniz de budur. Grup çoğunluğuyla, grup çoğunluğunuzun getirdiği güçle kendinize gelen bir şeyi kabul edeceksiniz ama bir toplum psikolojisiyle, kalabalık grup psikolojisiyle dediklerimizi yaptıracaksınız. Bu demokrasi anlayışı doğru değildir. Demokrasi herkese lazımdır. Ha, hukuk herkese lazımdır. Adalet herkese lazımdır. Eğer siz Adana'da birileri hazmedemediği için, birileri orada başbakana söz verdiği halde seçimi kaybettiği, kaybetmesinin faturasını Adana halkına çıkarıyorsa ve siz burada demokratım diye geçinerek kürsüye her çıktığınızda demokrasiden, milletin iradesiyle geleni milletin, millet götürür diye konuşurken Adana'da üç buçuk yıldır demokrasi katliamına sessiz kalıyorsanız sizin demokrasiniz kendinize demokrasidir. Eğer kendi menfaatinize dokunduğu zaman demokrat ama başkalarına geldiği zaman demokrat değilseniz siz sahte demokratlıktan bahsedebilirsiniz anca. Gerçek demokratlıktan bahsedemezsiniz. Bakın size bir şey daha söyleyeceğim. Bir milletvekili, bir milletvekili siyasi linç ediliyor.
Bir vali savunmamı alıyor benim savunmacı vali muavini vasıtasıyla iki defa savunma gönderiyor. Nedir biliyor musunuz? Altında imzamın olmadığı, altında imzamın olmadığı hususta sadece burada Orman Bakanı'nı eleştirdim diye müfettiş diyor ki bir başka yerde hepsinin kayıtları var. Diyor ki ben bu, bu suçu diyor Seyfettin Yılmaz'a nasıl dayarım diye bunu söyleyecek kadar bir müfettiş rapor hazırlıyor. Altında imzam olmadığı halde. Ve ne oldu biliyor musunuz dün? Dün, dün bu ülkenin şerefli cumhuriyet savcıları soruşturmaya gerek yok, burada bir soruşturma yoktur diye karar verdiler. Ama bir senedir, bir senedir biz bununla uğraşıyoruz değerli milletvekilleri. Bir vali, bir vali hakkında yüzlerce iddia var. Bir tanenizin sesi çıkıyor mu? Bir valiyle ilgili diyorlar ki bu her gittiği yere müteahhini götürüyor. Ya bize inanmıyorsanız kendi partinizin milletvekili dilekçe verdi. Diyor ki bir vali bizi dinletiyor. Bir vali bizi dinletiyor. Gittiği yere kendi müteahhitini götürüyor. Hakkında bir sürü hukuksuzluk var. Ama niye işinize geliyor biliyor musunuz? Biz, biz, biz Adana'da iki yüz otuz sekiz bin oyla gelmiş bir milletvekiliyim. Adana'daki bir tane problemle ilgili Adana'nın valisini arıyorum, telefonuma çıkmıyor. Ama buna kimse ses çıkarmaz. Çünkü sizin telefonlarınıza çıkabilir. Bizim aldığımız iki yüz otuz sekiz bin oy demokrasinin bir gereği değil. Bunlar demokratlık değil. Ama bu şekilde bakarsanız yarın bakın nasıl yirmi sekiz Şubat sürecinde yirmi sekiz Şubat kararlarına, uygulamalarına dimdik durduysak, haksızlık yapan karşısında herkes dik durduğu zaman bu ülkeye demokrasi gelir. Haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır. Eğer benim hırsızım haklıdır diyorsanız, demokratlık bana göre diyorsanız, yarın bakın.
Teşekkür ediyorum.